Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke ve bugün sizlerle birlikte sizin istediğiniz bir oyun oynayacağız. Yani zaten hep sizin istediğiniz oyunu oynuyorum fakat bugün gece üçte Tom Altına Koş oyunu oynayacağız. Yorumlarda bu oyunu çok görüyordum. Sürekli Tom Altına Koş oyunu oynamamı isteyenler var. Yani gece üçte oynamamı isteyenler var. E tabi ben sizi kırar mıyım? Yorumlar kısmına yazın. E, çünkü ben e, bunun ikincisini de oynamak istiyorum. E, şöyle bir kapatayım ben oyunu. Arkadaşlar ben kırk beş dakikadır kayıttayım ve e, tabletin ekran kaydını başlatmamışım. Hani olan her şey boşa gitti şu anda. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke ve bugün sizlerle birlikte ikinci kez gece üçte, aslında gece üçte değil saat ama gece dört kırk altıda Tom Altın Peşinde oyununu oynayacağız. Evet ben, evet ben bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Çektiğimde ekran kaydını başlatmamışım ve o şekilde de güzel olmayacağı için ya sildim ya da editte başına aşırı hızlandırılmış bir şekilde koyarım. Çünkü bir saatlik bir kısmı e, bir hani on saniyelik bir kısmı falan boş verin. Videonun başında eğer hızlandırıp koyduysam e, ilk çektiğim videoyu görebilirsiniz. Sizlerle birlikte gece üçte Tom Altın Peşinde oynayacağız. Biraz yorgunum şu an, kusura bakmayın çünkü ikinci kez çekiyorum dediğim gibi. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve bu sizin yorumlarınızdan çekiyorum. Yani e, sizin yorumlarınızı sürekli okuduğum için e, bu oyunu çok görmeye başlamıştım. Ve ben de madem siz istiyorsunuz ben de çekeyim dedim. Çünkü siz ne istiyorsanız benim onu çekmem gerekiyor. Öyle düşünüyorum ben. Çekmemi istediğiniz videolar varsa mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve eğer beni Instagram hesabımdan takip etmek isterseniz, benimle sohbet edip D M atmak yani konuşmak isterseniz burada Instagram kullanıcı adım çıktı. Instagram'a girip bu kullanıcı adıyla beni oradan arattıktan sonra takip eder, takip ederseniz çok mutlu olurum. Fazla gecikmeden oyunumuza giriş yapmak istiyorum.
Saçmam için sana anlaman lazım. İşin püfü bu, parlaman lazım. Sıkı tutup Kavraman lazım. Jenga, ey. Paralar üst üste Jenga, yığılıyor üst üste Jenga, Jenga. Paralar üst üste Jenga, diziyoruz üst
Evet arkadaşlar, oyunumuza şu anda giriş yapıyorum ve umarım ekran kaydında bu sefer de sıkıntı olmazsa. Şurada görüyorsunuz ekran kaydını. Oyunumuza giriş yapalım. Ben oyunu e, az önce e, ilk videoyu çekerken öğrendim. Nasıl bir oyun olduğunu biliyorum açıkçası. Çünkü oyunu yükle, hayır yüklemiyorum. Yeni oyuna başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu Tom, bildiğiniz Tom zaten. Arkada hırsız var ve Tom'un evini çalıyor abi. Evini çalıyor derken evini soyuyor. Ve Tom'un evini böyle kötü bir hale getiriyor açıkçası. Tom bu evi yapmak için para biriktirmiş. Ee, bu hırsız da onları çalıyor. Ee, sonra işte şey oluyor. Kaçarken arabasını çarpıyor. Sonra da yaya olarak kaçmaya başlıyor şey, hırsızımız. Ee, sonra kaçarken de tabii çuvalı yırtık bu hırsızın. Avel hırsız. Ee, <laughs> e, bu bizden çaldığı altınları düşüre düşüre şey yapıyor. Düşüre düşüre ilerliyor. Biz de onları geri topluyoruz. Ve bu arada sizden bir isteğim var bu videoda. Bu hırsıza bir isim bulalım arkadaşlar. Ben sürekli hırsız diye hitap edeceğim bu videoda ama bunun e, sanırım ikinci bölümünü, üçüncü bölümünü çekmek istiyorum. Çünkü oyun biraz uzun. Hani biraz sonra e, Angela'ya falan gideceğiz. E, Angela'nın hani bu hırsızı çok fazla göreceğiz. O yüzden buna bir isim bulmamız gerekiyor. Evet. Mesela şu an üç yüz elli yedi tane altın toplamışız. E, şimdi yüz altınla havuzumuzu biraz güzelleştiriyoruz. Paraları topladıkça mesela şimdi evi güzelleştirelim. Bakın evlere bir şeyler yapıyoruz. Parayı böyle tekrar e, hırsızdan kendi paramızı tekrar topladıkça e, ev ve havuzu tekrar güzelleştiriyoruz. Mesela şunu ev havuzu bir daha güzelleştirebilirmişiz. Onu da tekrar güzelleştirelim. E, sürekli bunlara seviye atlatarak gidiyoruz. Ve en son sınıra ulaştığımızda bu hırsız Angela'nın evini soyuyor ve bizim Angela'ya yardım etmemiz gerekiyor. Angela'ya yardım edeceğiz. Tabii o Angela kısmında e, ikinci videoda görebilirsiniz. Eğer isterseniz yorumlar kısmında mutlaka yazın. Hani bunu beğenirseniz, eğer izlenirse, istediğim gibi bir e, sayıya ulaşırsa e, ikinci videosunu mutlaka çekeceğim. Dediğim gibi istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yeterince parayı topladıktan sonra evimizi böyle güzelleştireceğiz. Havuz partisi falan veririz böyle. Havuzumuz var sonuçta, evimiz havuzlu. E, böyle havuz partisi falan vermemiz gerekir. Gerekmez de yani, havuz partisi de veririz moruk. Hani o kadar havuzlu evimiz var yani, boşuna mı? Bizden kaçırdığı altınları şu an tek tek topluyoruz arkadaşlar. Burada x iki altın varmış mesela. Altınlar ikişer ikişer oldu. Ee, bunları hani daha fazla altın toplamamız. Arkadaşlar biraz yorgunluğuma verin, cidden yoruldum. Neyse şimdi az önce bir kasa almıştık fark ettim. Çığlık sesi geldi, duydunuz mu? Bir önceki videoda böyle gelmemişti. Çığlık sesi geldi. Umarım duymuşsunuzdur.
Neyse kasayı açalım arkadaşlar biz. Kasayı aça tıklıyoruz. Bunun normalde altı saatlik bir süresi var ama bizim ilk kasamız olduğu için ücretsiz bir şekilde açabiliyoruz. yirmi tane dinamit verdi. on tane mıknatıs verdi. beş tane elmas verdi. Şimdi bu yirmi tane dinamit e, ve şezlong falan yaptık. Havuz çok güzel oldu abi şu an. Ama ileride daha güzel olacak. Neyse dinamitlerden bahsediyordum. Hareket ederken dinamitlerden bahsedeyim. Dinamitler hani biz öldükten sonra tekrar canlanmamızı sağlıyor. E, dinamitin tek şeyi bu. Yaradığı şey bu diyebiliyorum. Ölüyoruz sonra tekrar canlanıyoruz. Belli bir dinamit karşılığında. Yani can olarak düşünebilirsiniz onları. Evet, yeterince altın topladıktan sonra Tom'un evini tamamen yeniledikten sonra e, Angela'ya geçeceğiz. Ama onu dediğim gibi ikinci videoda çekeceğim. Hırsız bazı yerlerde yoruluyor ve dinleniyor arkadaşlar. Dinlenirken de böyle bir şeyleri mutlaka unutuyor. Mesela kasa unutmuş yine gördüğünüz gibi. Arada böyle fazla altın unutuyor. yüz tane falan altın unuttuğu oluyor. Ee, hani hırsızın dinlendiği yerlerdeki altınlar çok önemli. Nereye gidiyoruz abi? E, maden yerine geldik. Buraya nasıl geldik lan? Oha! Oha! Dur çok havalı. Yan yan gidiyoruz lan. Bir dakika bir dakika. Dur şu mıknatısı alalım. Bir saniye bak şimdi bak. Gördünüz mü yan yan gidiyor. Aşırı. Arkadaşlar az önce ekran mı titredi? Abi çarptık. Bakın. Dinamite tıklıyorum tekrar canlanıyoruz. Bu arada az önce ekran titredi değil mi ya? Yanlış görmediysem bir an ekran titredi. Çığlık sesi falan gelmedi ama ekran titredi yani. Bu ne lan? Amanın! Abi! Çok havalı lan. Yan yan gidiyoruz bak. Geliyor. Allah. Gene ekran titredi ha. Fark ettiniz mi? Bakın ikinci kez ekran titriyor. İlk videoda bu kadar fazla şey olmamıştı. Allah Allah. Evet arkadaşlar bakın. Hırsız gene dinleniyor ve dinamit unutmuş. Dinamitleri aldık. İki tane dinamit unutmuş. Buradan hemen ooo iki iki şey aldık. O ne lan? Kaykay yer diyor. Nereye gidiyoruz abi şu an? Aa kaykay sürüyoruz. Abi bu oyun çok güzelmiş ya. Şimdi üf gene yan gidiyoruz bak. Bir dakika. Amanın. Çok havalıydı lan dur. Huhu. Abi çok güzel. Hop yan verdik. Hop yan verdik. Hop devam. Hop zıpla. Amanın. Oğlum oyunu çok sevdim. Ben ilk video çekerken böyle yerlere gelmemiştim. İyi ki. Ya iyi ki demeyeyim de her işte bir hayır vardır derler ya. İlk video bu kadar güzel olmamıştı hani. Huh! Bir anda şey üstüme zıplayınca korktum açıkçası. Evet bir kasamız daha var şimdi. Onu aç diyeceğiz arkadaşlar. Tabi bu sefer ilk kasamız olmadığı için altı saat boyunca beklememiz gerekiyor. Ev gittikçe güzelleşiyor. Gittik.
Ekran bozulmadı ama bu sefer de çığlık sesi geldi. Fark ettiniz mi? Neyse biz havuzumuzu güzelleştirelim biraz daha. Havuzu fullleyeceğiz herhalde bu sefer. Evet, üç yüz yetmiş beş. Aa, bizim yaklaşık bir sekiz yüz altına ihtiyacımız var. Yani beş yüz altın toplamamız lazım şu anda. Bu el beş yüz altın toplayabilirsek e, Tom'un evini tamamen yenileyeceğiz arkadaşlar. Ve Angela'nın Angela'nın evine geçeceğiz arkadaşlar. Ama güzel güzel, çok fazla olay oluyor. Olayların olması güzel. Tekrar tren yerine giriyorum arkadaşlar. Hop. Oğlum oyun bayağı güzel ya. Oynadığım en iyi talking oyunlarından birisi. yüzde yüz. Çünkü çok güzel. Çok opsiyonlu. Çok fazla şey var. Hani e, farklı yeri var. Ve bu güzel bir şey. Açıkçası bence güzel bir şey yani. Daha çok çekeceğiz abi. Bir şey olmasını istemiyorum oyuna, tabletime. Hani çünkü oyun lanetlenirse bir daha açılmazsa ben bunun ikinci videosunu çekemem. Bir şey anlatıyordum, çarptım ya. Tom'un evini şu anda fullledim. En son moda geldi ve ek bina çektik abi. Yeni bir kısım oluşturdu Tom şeye, evinin yanına. Havuzumuzu da fullleyelim abi. Tom'un evi şu an gelebilecek maksimum kapasitede. Evi ve havuzu maksimum kapasitede. Evet. Şu an farklı bir eve geldik. Biraz sonra çevireceğim. Ee, Tom'un üstüne bastığımızda arkadaşlar bakın. Burada Angela var gördüğünüz gibi. Angela'ya geçelim. Evet. Bu kısımda Angela ile oynayacağız. Fakat dediğim gibi eğer istiyorsanız çekeceğim ikinci bölümünü. Dostlarım umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bu videonun çekimi yaklaşık iki saat sürdü. Hani daha fazla da sürmüş olabilir ve bunun editi falan da var. Ee, mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve dediğim gibi yorum atmayı da unutmayın. Çek, videonun ikinci versiyonunu çekeyim mi çekmeyeyim mi biraz yoruldum, kusura bakmayın, konuşmakla acı çekiyorum. Buralarda bir yerlerde iki tane video çıktı, onları da izlemeyi unutmayın. Onlar da gayet kaliteli ve güzel videolardı. Burada da kanal fotoğrafım var. Ona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay. Allah'a emanet.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.